Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi? Bugün e, yayında güzel bir kardeşim geldi. Dedi abileri beraber online maç yapabilir miyiz? Ben de e, kıramadım, kabul ettim. Hem doğum günüymüş, güzelce doğum gününü yayında kutladık. Güzel bir maç yaptık. Uzun zamandır ben de online maç yapmadım. İnşallah keyif alırsınız arkadaşlar. Şimdiden efendim iyi seyirler tekrardan. Ee, iyi keyifler dilerim. Tekrardan kardeşimizin doğum gününü buradan en içten dileklerimi kutlarım. Kendisine bol bol selamlarımı iletirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Bugün yayında chatten bir arkadaşım, arkadaşımızın doğum günü geldi. Beraber şimdi bir maç yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah keyif alırsınız. İlk defa online oynuyorum. Şimdiden iyi seyirler, iyi keyifler. Uzun zaman sonra bir heyecan, heyecanlanmadım değil yani. Ay ay.
After days of anticipation, we're finally here.
Bakalım.
A truly unforgettable occasion, worthy of a packed stadium.
Stamford Bridge, Chelsea, Real Madrid.
You won't want to miss a second of it. A warm welcome from Stamford Bridge.
Welcome to...
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith for commentary, and we're all ready to go for another exciting season.
Ha. Dur. Bir dakika.
It's Chelsea, and they take on Real Madrid.
Ha, tamam.
It's a real pleasure to be here.
Bekle.
It's been buzzing ahead of kick-off. Let's hope the football lives up to the atmosphere.
Bunların ışıkları çok çabuk dönüyor ha. Ay.
Now, surely. And there it is, the opening goal, and what a bright start it's been.
Vay, helal. bir sıfır. bir sıfır. Bekle. Bir hop.
Militao.
Hoba.
Bellingham.
Şöyle ortadan.
Eder Militao.
Sağa doğru.
Now with Alexander-Arnold.
Tamam. Gördüm seni.
Waiting for the moment to get through.
Çok iyi top.
And this could be.
Gol. Ay.
Fantastic. That's next level.
Helal.
Delivered into the box.
Ah.
And they don't get the distance. That's a poor ball in.
Puh.
Maybe that's a misconnection with the ball. It's well, well wide.
Ah. Vay, hareketlere bak, hareketlere.
Moises Caicedo.
Helal. Helal. Ah.
Fernandez.
La la la. La benim ışıklar niye böyle yanıp yanıp sönüyor arkadaş? Ben onu anlamadım. Şey gibi, parti yapar gibi.
Palmer.
Bekle.
Decent looking attack this.
Ha. Hop hop. Topa müdahale, topa. De niye o kadar vurduk? Ah. Kanka niye geri gittin ki? Ben onu anlamadım.
Oh, he's done well to get past his man.
Oy ne güzel geçti lan.
It's already hit the ground sprinting here.
Harbi çok güzel geçti. Harbi helal olsun. Harbi helal olsun vallahi bak. Tebrik ederim.
Alexander Arnold.
Hop.
On to Rudiger. Oh, that's been won really smartly.
Allah.
Yeah, it's great awareness that. Positioning was spot on there.
Ne oldu lan? Ama abi benim bak bu ışıklar. Hı? Işıkları faturasını mı ödemediniz? Ne yaptınız? Devamlı oynuyor.
Vinicius Junior.
Ona değil ama neyse.
Oh, could be here. Drilled into the middle. And that was made easy for the goalkeeper.
Ah, offside mi lan? Tüh.
Yeah, you're right. The flag's been raised, so it wouldn't have been a goal anyway.
Ray ray ray.
He'll be so glad that that's the case.
Vay vay.
Great instinct there to cut it out.
Ay çok iyi düşünce ama. Allah.
And all the hassling and harrying has got them a throw-in.
Touch. Nay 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 nay. Şöyle hemen uzaklaştır.
Rudiger.
Attım buraya. Attın yukarı.
Valverde.
Bir daha. Bir daha geriye.
And on to Alexander Arnold.
Tamam. Buraya. Buradan buna.
Kylian Mbappe. Now here's an invitation. Oh, look at this. It's in! And this game isn't lost or won just yet.
Well, here we can see it again, and it's a great ball from Bellingham. The weight is perfect.
Ay.
And then as soon as he's through on goal, you were always confident Mbappe would finish it. He gets so much power on the shot.
Tamam, aldık topu.
The keeper's got no chance.
Kaç, kaç, kaç. O değil ama neyse. Ay.
One, well read. Lovely setup. He's in here. Oh, what a comeback. One broad post, and it's been realised so, so quickly.
iki iki. Dakika yirmi beş.
Well, back underway in what's been a remarkable game so far. Do they have one more goal in them?
Chelsea'deki o kim lan? Lan João Pedro muymuş lan o? Bana niye şey gibi geldi ha? Tamam.
Real pushing forward with options available. Mbappe!
Ah.
They might get another go here. Determined defending.
O ne lan?
Oh, seeking his second goal, but the keeper stops it.
He's certainly been bright, getting himself into good positions on a regular basis, but this time the keeper's equal to him.
What a chance. Oh, you might have to wait a long time to see anything like this again.
Allah Allah.
Somehow, incredibly,
Vallahi kardeşim bak bu kadar şey değilim ha. Söyleyeyim. Sonra deme bir anda alevlendim malevlendim falan filan diye.
Chelsea got the started.
<laughs> Ben, ben de şu an kendime şaşırıyorum yani. <laughs>
Could be setting something now. And there's the equaliser.
Vallahi bak.
The advantage was not held for long.
Allah.
It's all level again then. You don't want to stray from this.
Ah. De ben şu şeyi anlamadım bir türlü. Niye benim ışıklar
Enzo Fernandez.
dans edip edip duruyor? Ya da iki tane çıkıyor.
Palmer.
O şu an beni çok iyi girdim de zorluyor ister istemez.
That's a good pass.
Yapma. Ah.
Decent chance. It's over the bar, and it was rising the moment it was struck.
Güzel. Hoş geldiniz arkadaşlar. Lan.
Oh, they've nicked it and can now push forward.
Neyse. Bas. Olsun olsun olsun.
Well, he caught that with everything he's got. It's missed the target handsomely.
Ray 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 ray. Tamam, sakin. Sakin, bir daha yukarı. İlerle, ilerle baba. Tamam, gittik, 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 gittik.
Real with acres of space to attack. Looking to put the cross in.
Yaptık. Aa.
Corner to come.
Ah. Şöyle.
And the corner is fired in.
Diktim topu. Ah be.
A routine take, no dramas with a corner like that.
Ulan düşünce güzel de. Kaleci güzel çıktı. Ay.
Too easy, it looks far too easy.
Dedik alırık dedik ama. Helal, helal ama buraya kadar.
That has stopped any potential danger.
İyi defans.
Yeah, they won it back well there.
Geldim. Gördüm seni.
Trent Alexander-Arnold.
İlerle. Lan ilerle.
And this might be promising.
Yok offside. Ah.
Read that well, stopping any danger.
Biraz göstererek mi attım? Ne yaptım? Tamam, yok bir şey.
And they might be in.
Sakin. Ulan. Şöyle bir plase.
And a stop made didn't require a great deal of effort.
Ben dedim köşeye girer belki ama.
And that brings the first half to a close here in West London.
Bayağı çok güzel bir ilk yarı. Harbi çok güzeldi. Çok hoşuma gitti.
Well, we've seen a top player at the top of his game.
Ben mi yapacağım ha? O yapıyor. Maça devam et abi. Vallahi arkadaşlar bu güzel maç. Kardeşim bunu da videoya çektim. Bilgin olsun. YouTube'da, YouTube'dan izlemek istersen kanalda mevcut olur. Özel bir bölüm olarak.
<clears throat> Ne oldu lan? Bir şey çıktı bu. Ha, maç devam ediyor. <laughs> O kadar <laughs> bilmiyorum <laughs> online nasıl giriliyor yani.
So a lively first half is behind us as the second gets going.
Meğersem orada maç devam ediyor hesabına giriyormuş. Tamam. Şöyle biraz paslaşarak çıktık mı? Ha.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior attı pasını.
Now Bellingham.
Ulan ona değildi ama.
Promising looking ball. Chelsea recovering possession well.
Kafamdaki ona değildi yani. Abi benim şu ışıklar adam akıllı bir istediğim kişiye yansa daha güzel olacak ama yok bir şey yok.
João Pedro. Oh, they've lost it. The attack is over.
Çok iyi savunma. Bekle.
A bit of a squeeze on here.
Bekle. At ortaya.
Bellingham.
Attın yukarı. Ha. Tamam, geliyoruz. Geliyoruz. Çok iyi.
Good ball.
Yok offside.
Plenty looking attack this.
Allah.
Put it away, but not far.
Ay.
And a superb block.
Ay. Ah. Olmadı be.
Cole Palmer.
No Palma. Çok iyi geçti. Çok iyi geçti.
Moving forward well.
Hey.
But that's where any chance of anything developing disappears.
Lan çok pardon. Yalnız hakem nasıl oldu da hiçbir şey vermedi lan.
Possession lost just at the point of something happening.
Ee. Ay. Git git git. Ulan.
Vinicius Junior.
Tamam. Ah. Allah. Tamam.
The pass is incomplete. Nicely won.
Tamam.
The attack broken up.
Ah be.
Cole Palmer.
Bak. Giriyor T en baştakine.
Neto.
O var. Ya benim ayarlarda mı bir şey var? Galiba benim ayarlarda. Onu daha sonra bir ayar çekeriz artık.
Yeah, read the game superb. Good awareness there.
Bir daha.
Breaking at pace. This could be dangerous.
Gitti. Ay.
Well, they couldn't quite take advantage at the end of that.
Of, çok iyi top.
What a chance here.
Çok iyi top. Helal. Harbi tebrik ederim. Helal olsun.
The goal means another kick-off.
Helal olsun.
Alexander Arnold.
Hop. Hop. Ah.
That has been carelessly given away. This looks promising from Chelsea.
Na, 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 na.
Good patient build-up, but not quite the end product.
Ah. Tamam. Geldim. Geldim.
That looks decent, making progress here.
İlerle. İndim. Bir daha.
Valverde.
Scraps for the attackers to feed off. Hung on to the ball well.
İstediğim gibi tam kafadakini uygulayamadım ki.
Oh, brilliant anticipation.
Ah. Ana Arda ilk on birde oynuyormuş lan.
Palmer.
Daha, <laughs> daha yeni fark ettim yemin ederim bak. altmış yedi dakika geçti.
Marc Cucurella.
Helal lan FIFA. Var hoşuma gitti bak. Ben koymazlar diye düşündüm ama.
Vinicius Junior.
Meğersem ilk on bire koymuşlar.
Real Madrid trying to get things moving. No free kick, a good advantage.
Tamam. İlerle.
Chance to deliver into the box.
Ona lan. Quaresma gibi orta açtık vallahi bak.
Clearance that puts the ball out.
Neyse bizde. Güzel. Hakem çık.
Now, what can they do from here?
Bellingham.
And it's not missed by that much.
Ah.
Well, that's not far away, is it? It's a good effort.
Dedim. Şöyle bir güzel bir plase düşündük ama olmadı.
They've just got to keep going, and I'm sure they'll get the equaliser.
That's crossed the line. It'll be a throw.
En yorgun. En yorgun kim lan? Biz mi miyiz? Oo. E tabi o kadar koştura koştura adamları. <laughs> Normal yani. <laughs> Yorgun olmaları.
And the attack collapses.
Tamam. Bir daha. Çok iyi top.
Space out wide for Real.
İlerle, ilerle. Ay! Ya abi düşünce güzel de uygulama olmadı be.
Possession lost.
Tam aradan atmayı düşündüm.
And this could be the moment for a counter.
Şeyi analoğu fazla çevirdik.
Intercepted. Great reading of the game.
Hop. Bir daha.
Federico Valverde. Good vision.
Haydi.
Oh, look at this. And there's his second of the match, leading the way for the team.
Ve dört dört.
So it's level at four each as the game restarts.
Acaba kardeşlik mi kazanacak? Son on dakika. Göreceğiz bakalım sayın seyirciler.
And over the touchline it goes. It'll be a throw-in now.
Yoksa doğum günü çocuğu mu kazanacak göreceğiz ve kaleci Courtois.
Options available in the middle. James, oh, vital save to keep things all square.
Yeah, that's a big moment in the game, and he's dealt with it brilliantly.
Aha. Tamam. Attın aşağı.
Getting closer, getting closer to a winning goal.
İlerle, ilerle, ilerle. Hop.
Cross from Alexander-Arnold. Well, that was pure instinct.
Ay.
Wow, how did he save that? It was so close to him.
Hop.
That's world-class goalkeeping.
Ay.
James.
Ah. Aa.
Chelsea being afforded too much space here.
seksen üç. Baba bak. Heh.
And stopped in their tracks with a change in possession.
Zaman ilerliyor. Ne için?
Could be a chance to break here.
Tamam. İlerledim. İlerledim.
Composure needed. Oh, he saved it.
Ah.
A huge stop.
What Save it is, with it being so late on in the game.
Hop.
Showed great reactions, didn't he?
Çok mu gitti lan?
And it's well held from the corner, an assured piece of goalkeeping.
Ray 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 ray.
Cole Palmer.
Kolpa.
Just needs the composure now.
Ve Courtois son dakikada
What a...
Well, he showed great reactions to get to that.
kalesinde devleşiyor.
It's a tough save so late on in the match.
Dakika seksen sekiz, büyük bir heyecan var. Taraftarlar heyecanlı. Büyük bir hata. Çok iyi girdik araya.
Yeah, he had to time that well, and he did.
Ulan iyi girdik de. Puh. Kaleye diğer tarafa atacağız.
Has gone out. It'll be a throw.
doksan artı bir.
Oh, this is it. It's in, and it might well be the winning goal.
Ve doksanda Courtois golü yiyor. Şampiyonluk geldi. Yakın meşaleleri.
Well, here we can see it again, and it's a really cool finish.
Helal. Gerçi bu dakikadan sonra toparla.
And it's all it's the Chelsea fans who were able to celebrate the win.
Zaten diyene kadar ve kardeşim tebrik ederim.
Well, that was a really competitive game, and sometimes it's just about staying in it.
Çok güzel oyundu. Çok keyif aldım.
Weren't at the very best, but they took the result against the run of play, so they'll be happy with that, I'm sure.
Ee, videoyu dediğim gibi kanala atacağım. Dilediğin zaman izleyebilirsin maçı. Türk takımları ile oynayalım mı? Vallahi kardeşim, hadi bir elde onlarla oynayalım. Senin o gönül hatırını kırmayalım. Şunu burada kapatalım. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Ben yayında devam edeceğim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.